200'lük bu.
600 watt.
Aynen. İki tane 220 giriş var. Çakmaklık girişi var. Aynı zamanda güneş panelinden de şarj edilebiliyor.
Evet.
Kullanım süresi şöyle söyleyeyim sana. Bir telefonu yaklaşık 35-36 kere şarj edebiliyor. Laptopu 12-13 kere şarj edebiliyor. Bir kahve makinesi şu an mesela gücü %94. Bir kahve makinesini yaklaşık 5, %5'lik falan harcıyor bir kere pişirmesinde. Bir 40 wattlık vantilatörü yaklaşık 16-17 saat çalıştırabiliyor.
200 wattlık bir cihazı
200 wattlık bir cihazı şöyle söyleyeyim yaklaşık 4-5 saat çalıştırabilir.
4-5 saat.
Evet.
Peki çakmakla nasıl bağlıyorsun bunu?
Çakmakla hiçbir şekilde bağlamıyorum.
Ne yapıyorsun? Direkt şarj mı?
Direkt bu şekilde şuradan şarj girişi var, kablosu var.
Şarj. He.
Evde şarj ettim zaten gelirken.
Ha, evde şarj ediyorsun.
Aynen.
Böyle taşıyorsun.
Aynen 6,5 kilo. Bunun 300'lüğü de var.
Böyle. Toprağa koydun şuraya. Burada çalıştırdın.
Aynen öyle.
İyiymiş.
İstediğin her şeyi çalıştırabiliyorsun.
Çok iyi, pratik. Güzel.